12 Mart Salı gününden herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Değerli izleyicilerimiz, bugün de İzmir'in yerel gazetelerinde yer alan manşetleri, önemli haber başlıklarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Birinci sayfa başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlk Ses'in manşetindeyiz. 7 üzeri deprem İzmir'i felç eder başlığı atılmış. Deprem ve Dirençli Kentler Konferansı'nda konuşan Profesör Doktor Naci Görür, Sisam Adası'nda deprem olunca burada neler olduğunu gördünüz. 7 üzeri deprem oluşturursa İzmir'i felç eder diye konuştu. Aysel'in Uzun'un gitmiş olduğu basın toplantılarından biri. Detaylarına bakalım çünkü çok önemli bir konu. Naci Görür biliyorsunuz ki özellikle 6 Şubat Kahramanmaraş depreminin ardından yapmış olduğu açıklamalarla çok sık gündeme gelen isimlerden biri. Devamına bakalım. İzmir'de yeni seçilecek olan belediye başkanlarına deprem konusunda atabilecekleri adımlar hakkında önerilerde bulunan Görür, Sisam Adası'nda deprem olunca burada neler olduğunu gördünüz. Fay harekete geçerse Körfez'de hiçbir bina kalmaz. Sıvılaşma çok önemli. Belediye başkanı nerede sıvılaşmanın olduğu yer varsa oraya inşaat yapmayacak. İzmir'de tsunami de olabilir diye konuştu. Halkın bilinçli olmasının da önemine dikkat çeken Görür, halkı bilgili olmadığı takdirde başkan ne yaparsa yapsın İzmir'i dirençli yapamazsınız. Halkın deprem kültürü kazanması lazım dedi. Sayfa 3'te haberin tüm detaylarına erişebilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, Tekirdağ'a geçelim. Sosyal Bilimler Lisesi ve Ebru Naim Fen Lisesi öğrencileri TÜBİTAK tarafından düzenlenen yarışmada öne çıkan projeyle kağıt israfını en aza indirerek daha sürdürülebilir bir okul ortamı oluşturmayı hedefliyor.
Projemiz Yeşil Pansiyon Projesi. Biz buna kısaca YEP diyoruz. YEP dijital dönüşüm ve sürdürülebilirliği esas alan bir proje. Bildiğiniz üzere iklim değişikliğinin etkisiyle bu tür projelerin önemi daha da çok artmakta ve toplu yaşanılan yerlerde, özellikle pansiyonlarda dijital dönüşümün önemi de çok fazla artmakta. Biz buna yönelik pansiyonumuzda kağıt israfının önüne geçmek, öğrencilerimizin sürdürülebilirlik kapsamında bilinç düzeyini, duyarlılıklarını, davranışlarını ve hazır bulunuşluk düzeyini arttırmak amacıyla böyle bir proje hazırladık.
Bu projemiz bir yıl sürdü hazırlanması. Geçen yıldan beri öğrencilerimizle birlikte hazırladığımız bir proje. Buna yönelik çeşitli araştırmalarda bulundular ve pansiyonumuzda araştırmalar yaptılar. Hazırlamış oldukları projeleri TÜBİTAK'a gönderdiler. TÜBİTAK bu sene 55. kez bu yarışmayı düzenliyor. Bizim gönderdiğimiz proje alanda uzman kişiler tarafından analiz edilerek değerlendirildi ve TÜBİTAK'a davet aldı. Yaklaşık 1000 proje arasından projemiz ilk yüze girdi. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne davet alan projemiz orada 4 gün boyunca sergilendi. Değerlendirmeler sonucunda YEP projemiz, yani Yeşil Pansiyon projemiz İstanbul Avrupa Bölgesi üçüncüsü olarak ödül almayı hak etti.
Gençlere bizler de buradan tebrikler diyoruz. Efendim 9 Eylül gazetesine geçelim. Gereken cevabı İzmirliler verdi başlığı atılmış. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, Cumhurbaşkanı'nın İzmir mitingini değerlendirdi. Meydanda 50 bin kişi bile yoktu. Gereken cevabı İzmirliler verdi dedi. Hamza Dağ'ın hali hazırda çiftçiye sağlanan yardımları vaat olarak sunmasına uyan da balığa gidelim sözleriyle yanıt verdi. Evet, 31 Mart yerel seçimleri dolayısıyla adaylar sahada çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor ve aynı zamanda eleştirilerin dozu da çok fazla yükseldi. Açıklamaların devamına sayfa 5'te erişebilirsiniz. Efendim Ordu'ya geçelim. 4 çocuk babası ve 29 torun sahibi Hüseyin Aydoğan 100. yaşına doğum günü pastası keserek girdi.
Sağ olun, sağ olun cümleden.
150'ye doğru gidiyoruz.
Hoş, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Benim için geldiniz, teşekkür ederim. Ayağınıza elinize sağlık.
İnşallah dur bakalım neler.
Ay babam.
105 ne var 105 lira.
Çok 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 şükürler olsun. Hiçbir ağrım yerim yok. Şu anda hiçbir vücudumdan şikayetçi değilim. Aklımdan, fikrimden, yürümekten her çok şükürler olsun. Sıhhatim çok iyi şu anda. Bugünkü gibi hala hazır hayatımda bir böyle bir neşeli gün görmedim desem yerinde yani. Sağ olsunlar. Hepsi beraber. Allah hayırlı uzun ömür versin hepsine. Çok şükürler olsun. Bugünlere geldik. 100 yaşına geldik. Babam 38 yaşında oldu. Biz bu kadar yaşadık. Çok şükürler olsun, hamdolsun.
İnşallah ben de babanın yaşına gelirim. İnşallah bugünü ben de görürüm. Ben 85'e giriyorum. Onun 4 tane, 2 kızı var, 2 oğlu var.
Torun sayısını biliyor musunuz?
En büyüğü benim.
Kızıyım, en küçük kızıyım, 1958 doğumluyum. En büyük kızı 1940 doğumlu. Şükran Biz de babamız 100 yaşını doldurduğu için ona bile güzel bir organizasyon yapalım dedik. İnşallah daha nice yıllar görür, sağlıklı, sıhhatli. En başta <laughs> hiç kilo almadı, kilo vermedi, ilaç kullanmadı, şeker, tansiyon hiçbir şey bilmez. Yani düzgün bir hayatı oldu. Köyde yaşadı genelde. Ne bileyim, güzel sular içti, güzel şey, yeşillik yedi. Sağlık sorunu yok. Yaşa bağlı olarak ilerleyen yaşlarda olabilirse bilemiyorum. Şu anda çok önemli bir sağlık sorunu yok.
Ben her zaman bunu yaş gününden önce de düşünürdüm. Dedemle gurur duyuyorum. Onun torunu olmaktan çok mutluyum. Çok çok kendimi şanslı görüyorum. Böyle bir dedenin bilgili, yani kendini yetiştirmiş, yıllarca kitap yazan, onun fikirleri, onun hareketleri, onun bize kattıkları çok var hayatımıza torun olarak. Ben bundan dolayı çok gururluyum, çok mutluyum. İyi ki benim dedem diyorum. İyi ki benim dedem.
Evet, Ege Telgraf gazetesiyle devam edelim. Hurma yoksa ucuza zeytin başlığı atılmış. Dikkat edilmediği takdirde sağlık sorunlarına davetiye çıkarabilen hurma Ramazan ayında sofralardaki yerini aldı. Uzmanlar kalitesini, emekliler de hurmanın fiyatını tartışıyor. Efendim, esnaf Mehmet Dağtekin demiş ki hurmayı her yerden alıp gözü kapalı tüketmek doğru değil. Vatandaş güvendiği yerden inceleyerek alacak. Müsaade isteyecek, bir tanesini kıracak. Tazeliğine, içinin kurtlu olup olmadığına baksınlar. Hurmanın tüm sofraları bereketlendirmesini istiyoruz derken gıda mühendisi Uğur Toprak ise tükettiğimiz ürünlerin glikoz şurubu içermesi oldukça ciddi sağlık sorunlarına sebebiyet vermektedir uyarısında bulundu. Önemli bir konu, önemli açıklamalarda yer alıyor. Sayfa 9'da devamına erişebilirsiniz. Hurma, evet, hurma Ramazan ayında cep yaktığı kadar can yakmaya da başladı. O yüzden önemli bir konu, lütfen dikkat edelim. Bursa'ya geçelim. Kestel ilçesinde Osmanlı köyü olarak bilinen Kozluören köyünde yüzyıllardır tüm köy halkı Ramazan ayının ilk gününde aynı yemeği yiyor. 4 nüfuslu köydeki her hane ilk iftarda oruçlarını çullama ve yeşil mercimek yiyerek açıyor.
Bu köyümüzün geleneksel bir çullama deriz biz bunu. Un, su veya tuzla yoğururuz. Ramazan'da genelde herkesin evinde ilk gününde bu yemeğimiz pişer. Onları açtığımız zaman saçta pişiririz, çok kurutmadan sararız. Sonra tavuğu pişiririz, yıkar ütüler. Ondan sonra onun üzerine iftardan sonra açarız, dökeriz üzerine. Sonra da yemeğe başlarız. Çok da güzel Ramazanımız geçer, böyle bir geleneksel bir tercihimiz bizim de. Ramazan'ın ilk günü mutlaka bir yeşil mercimek çorbası, bir de Ramazan'da bu çullama dediğimiz genelde herkesin evinde pişer. Öyle bir aileden desem, köyden desem, yani bir geleneksel bir şeydir. Bu böyle, biz bunu mutlaka yaparız.
Evet, Ticaret Gazetesi'ne bakalım. Ramazan kolisinin yerine hediye kartı. Ensar Çırak'ın haberi, dünyadaki yaklaşık 1,5 milyar Müslümanı ilgilendiren Ramazan ayı geldi. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte klasikleşen Ramazan kolisi de marketlerde yerini aldı. İçeriğine göre marketlerde 250 TL'den 900 TL'ye kadar çıkan kolilerin yanı sıra Ramazan'a özel fiyat kampanyaları düzenlenirken hediye kartlarına rağbet ise arttı. Türkiye Perakendeciler Federasyonu Başkanı Ömer Düzgün, koli satışları önceki yıllara kıyasla düşse de önemli bir yardım kaynağı. Ramazan kolisinin yerini hediye kartları aldı. Geçen yıla kıyasla %40 Ramazan kolisi, %60 hediye kartı satıldı dedi. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi bir başka görüntümüzün anonsunu yapalım. Etkinlik kapsamında öğrencilerle boyama yapılması ve şarkılar söylenmesi denilmiş. İzmir Kız Lisesi Müdür Yardımcısı Ali Osman Karer, Ertuğrul İlkokulu Müdürü Kadriye Kocabaş'ın bazı açıklamaları var, dinleyelim.
Gupse. Ay çok güzel. Bugün sağır duymaz uydurur mu bey?
Sen öğrettin. Aç kapıyı geri içeri, gönlüm bekliyor seni.
Seni çok çok özledim. Arkadaşım alkışla beraber. Arkadaşım eş.
Milli Eğitim, İzmir Milli Eğitimimizin düzenlediği çok güzel bir etkinlik, İyilik Gönüllüleri Projesi. Bu anlamda okulumuzda konser ve kermes etkinliği, işte bir takım sanatsal çalışmalar sonrasında elde edilen ürünlerden bir takım küçük satışlarımız oldu. Bu anlamda elde edilen gelirle İl Milli Eğitim'in bu İyilik Gönüllüleri Projesi'nde Ertuğrul İlkokulu'yla eşleştirildik.
Bu bağlamda kendi çabamızla buraya ulaştık. Küçük çocuklarımıza, ana sınıf öğrencilerimize, ilkokul öğrencilerimize çam sakızı, çoban armağanı, küçük hediyeler hazırladık. Bu projeden elde ettiğimiz gelirle. Bunları buraya getirmek gerçekten çok güzel bir duygu. Köy ortamı, köy okulu, birleştirilmiş sınıf, İzmir Kız Lisesi, İzmir'in merkezinden bir gönül köprüsü oluşturmuş olduk.
18 yıldır buradayım. Bugün İzmir Kız Lisesi bizleri ziyarette bulundular. Öğrencilerimiz de iyi vakit geçiriyorlar. Bu proje kapsamında gelen öğrencilerimize, gelen öğretmenlerimize desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Yeni Bakış gazetesiyle devam edelim. Dağın tarım projeleri büyük şehrin taklidi başlığı atılmış. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, Hamza Dağ keşke CHP'li belediyelerin bu kadar önde olduğu tarım konusuna hiç girmeseydi açıklamalarında bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, partisinin İl Seçim Koordinasyon Merkezi'nde basın toplantısı düzenledi. Toplantıya CHP İzmir İl Başkan Yardımcısı ve Ziraat Mühendisleri Odası Geçmiş Dönem Başkanı Doktor Tevfik Türk ve İzmir Büyükşehir Belediye Meclis Başkan Vekili Murat Aydın da katıldı. Aslanoğlu, AK Parti İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ'ın tarım ile ilgili açıkladığı projeler için İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin devam eden projelerinin kötü bir taklidini yapar ancak ifadelerini kullandı. Sercan Özipekçi'nin haberi. Efendim, genç yaşında camilerde gördüğü yazılarla başlayan hat merakını ustaların eserlerini örnekleyerek pratiğe döken Zekeriya Tezcan yarım asrı aşkındır oyma yöntemiyle işlediği çalışmaları hediye ediyor. İzleyelim.
Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde Seka Kağıt Fabrikası'ndan 1994 senesi emekli oldum. Benim bu sanata, bu hat yazılarını bastırmam vesile olmasına sebep olan rahmetli babam oldu. Beni İstanbul'a gezmeye götürmüştü, beraber gitmiştik. Orada bizi Sultanahmet'e, Ayasofya'ya, Nur Osmaniye Camisi'ne gittik. O Nur Osmaniye Camisi'ndeki ve şeydeki Sultanahmet'teki ve Süleymaniye'deki camideki o hat yazılarını görürken ben o yazı mermerleri danteller gibi işlemişler. O ecdadımız, o mübarek insanlar. Ondan sonra tabii ki ben zaman içerisinde bunları şey yaparken, yazarken, yazarken ben de bunları yazayım dedim. Fabrikaya girince Seka'ya orada ahşap demirlere, tabii ben kendim demirciyim. Ondan sonra başladım ben bunları demirlere yazmaya. Çaycuma'nın muhtelif bazı camilerine verdim. Seka'nın yanındaki camisine verdim, mesela yazdım koydum.
Derken ben bu işi çok merak etmeye başladım. Ahşaplara yazdım, plastiklere yazdım. Ben hep oyma ve kabartma yapıyorum. İlk defa ben bu yüzeye satır yazdım. Bu benim için çok zor, zor oldu. Ben oyuyorum, oyduğum yere altını zemini başka türlü boyuyorum, üstünü boyu iyi oluyor yani. Bu boya dağılmıyor. Bunda hemen hemen bir seneye yakın uğraşmaktayım ben bu yazıyla. Ve bitirdim. Dün de hocama söyledim. Gelin dedim, bunu alın caminize asılalım inşallah dedim. Büyük, Safranbolu'nun en büyük Selahattin Camisi oldu. 1973'te başladım.
Yeni Gün gazetesine bakalım. Döviz muadilleri de vurdu başlığı atılmış. Döviz kuru nedeniyle bulunamayan ilaçların artık muadilleri de piyasada yok. Çaresiz kalan doktorlar SGK'nın ödeme listesinde olan etkisi daha düşük ilaçlara yönelmek zorunda kaldı. Yan etki gösteren ilaçlar ise tedaviyi aksatıyor. Euro kurunun şu an 35 lira, ilaçların alımında kullanılan kurun ise 17,55 TL olduğunu anımsatan İzmir Eczacı Odası Başkanı Tuncay Sayılgan, İthal ilaçların tamamında sorun yaşandığını aktardı. Türkiye'nin ilaçta dışa bağımlı olduğunu vurgulayan Sayılkan, Türkiye'ye zaten birçok ilaç ya gelmiyor ya da yetersiz geliyor. Şu anda yurt dışında sıklıkla kullanılan ilaçlar Türkiye'de piyasaya girebilmek için başvuru dahi yapmıyor. Bunun cezasını da ilaca ihtiyacı olanlar çekiyor dedi. Evet, ilaç krizi her geçen gün derinleşiyor. Muadillerin de artık piyasada olmaması bu sorunu daha da derinleştirdi diyebiliriz. Evet değerli izleyicilerimiz, Hatay'a geçelim. Vatandaşların geçtiğimiz yıllarda Ramazan alışverişi için akın ettikleri Antakya ticaretinin merkezi konumundaki tarihi uzun çarşıda sessizlik ve burukluk hakim.
İnşallah Allah'ın izniyle iyi olacak. Biraz yavaş yavaş insanlarımız geliyor. Tabii ama şimdi daha birinci gün, ikinci gün zayıf olur. Bir hafta sonra düzenir yani. Geçen yıllara göre geçen yıllar daha güzel çünkü Hatay insanlar hepsi buradaydı. Şimdi Hatay'ın insanları %1 burada kalmadı. Eskiden Ramazan ayında burada yetiştiremeyiz. Ne künefeye ne katayıfa yetiştiremeyeceğiz. 5 tane usta yetiştiremeyiz. Şimdi bir usta oturuyoruz.
Ramazan şu an bilmiyorum, kapalı çarşıyı ilk defa böyle görüyorum. Her zaman hiç kimse yok yani, bu kadar sakin olmazdı. İğne atsan yere düşecek insan kalabalık olurdu. Şimdi bir şey yok.
Efendim İz Gazete ile devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi başarısız olsun hesabını bırakın, ülkemiz kurtulsun hesabı yapın demiş Cumhuriyet Halk Partisi İzmir adayı Cemil Tugay. Kendisi AK Parti'nin yönettiği kentlerdeki talan düzenini örnek gösterip tüm İzmirlilerden oy istedi. CHP'nin İzmir ve Türkiye için şans olduğunu söyledi. Tugay partisinin seçimde başarılı olacağını da savunarak aksi hayali kimse kurmasın, CHP başarısız olsun hesabı bırakılsın, Türkiye'yi kurtaralım hesabı başlasın ifadelerini kullandı. Karabağlar'da kentsel dönüşüm sözü, Gaziemir ve Kemalpaşa'da ise metro sözü veren Cemil Tugay aynı zamanda şu ifadeleri de kullandı. Kentsel dönüşüm birilerini zengin etmek için yapılmamalı, hak sahiplerinin hakkı teslim edilmeli. Ayrıca hızla büyüyen ilçelerimize de metro gelmeli. Genç nüfus kendi ilçesinde başka yere ihtiyaç duymadan mutlu olabilmeli ifadelerini kullandı. Sayfa 5'te bu açıklamaların devamına erişebilirsiniz. Efendim günün son görüntüsü gelecek. Gümüşhane Bayburt Karayolu üzerinde her zaman her Ramazan ayında binlerce kişinin ücretsiz iftar yaptığı Geçit köyündeki iftar sofrası geleneği 16 yıldır sürüyor.
Ramazan-ı Şerif ayının ilk orucunu ilimize bağlı Geçit Köyü'nde açtık. Geçit Köyü ve köylülerinin uzun yıllardır devam ettirdiği yoldan geçen herkese iftar verdikleri programa dahil olduk bugün. Davet ettiler, Allah razı olsun. Bugün gördük ki yine her yıl olduğu gibi Bayburt'tan, Samsun'dan, değişik yerlerden geçen, ilimizden geçen insanlarımız burada oruçlarını açtılar. Hep beraber olduk. Misafirperverliklerini burada beraber hissettik. Ramazan-ı Şerif ayının ilk orucunda burada beraber köylülerimizle, yolcularımızla beraber açmaktan mutluyuz. Allah kabul etsin.
Efendim bir yayının daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle haberle ve sağlıcakla kalın.